Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Ford Focus iki bin on beş model TRENDX. Ee, Serdar abimizin aracı. Fabrikanın eksik bıraktığı orijinal kilitli özellikleri aracımıza B C M beyin modülündekilerle başlamak istedik arkadaşlar. Aracımıza kazandırmış olduk. Ee, bir diğer özelliklerimizde de A C M, P C M ve, e, I P C kilometre saati var B C M dışında. Cam süremizi kısalttık B C M'de. Artık altı saniye durup camın, kumandanın bozulmaması için, e, bu şekilde süreyi kısaltıyoruz aracımızda. Tekrar indirdiğimde bir saniyede inmiş olur arkadaşlar. Kilitledim. İkinci kilitte korna selamlama özelliği. Bir diğer özelliğimiz, kapımız açıksa kilitlediğinizde çift kornalı uyarı, kapınız açıktır gitmeyin özelliği olarak aracımızda aktif ettik. Aracımızı kilitledim. Biri gelir maymuncukla veya kapıyı zorladığı anda bir şekilde kilitli kapı nasıl açılırsa arkadaşlar, bu kapıyı açtıktan sonra direkt kornayla dörtlü devreye giriyor aracımızda. Aç abi içeriden, elini at. Alarm devreye girecek. Cam kırdığını düşünüyor araç beyni. Kilit açmaya bastığımda geldiğimi bilip kornayla dörtlüyü durduruyor. Bir diğer özelliğimiz hıza duyarlı kapı kilitlememizi yaptık. Ani durum, kaza anında dörtlü yakma, hız engelini iki yüz kırk yapma, yüz yirmi kilometrede sesli ikaz. Aracımıza bunları kazandırmış olduk. Bir diğer özelliğimiz de aracımıza yaptığımız ağlayan sileceğimiz cam kurulama özelliğimiz de olmuş oldu. Onu da size buradan göstereyim. Kontağımız açık. Camı yıkıyorum. Yıkadıktan sonra, yıkama bittikten sonra diyeyim daha doğrusu, beş saniye sonra silecek kurulama bu şekilde yapıp bitirme yapıyor. Bu kurulama özelliğini aracımıza da kazandırmış olduk Mustafa abimizin aracına. Aracımız dizel manuel arkadaşlar. Bu araba e, motor kilidi açılınca arkadaşlar Style ve Titanium gibi motoru var içinde aracın, e, ama fabrika doksan beşe kilitleme yapıyor. Abimiz ilerleyen zamanında e, motor kilidi için yine gelecek ve Bluetooth montajı da var aracımızda. Yavaş yavaş ara-, aracı yeni aldığı için abimiz ne zaman düşürürse arabaya bunları kazandıracağız. Arabası motor Style motor arkadaşlar, titanyum motor. Trendx'te iki bin on ikiden iki bin on sekize kadar aracımızda fabrika paket oluşturabilmek için Style yüz on beş yapıyor. Aradaki fark katlanan ayna ve far, yıka-, otomatik far ve yağmur sensörü kalıyor. Başka hiçbir şey kalmıyor Style ile bunun arasında. Hemen hemen. Arkadaşlar abimize de hayırlı olsun. Onun için de gelirse de yardımcı oluruz abimize. Arabası daha az yakar ve, e, kasayı tork ve beygir kaldırdığı için aracımızı, e, yükseltirseniz torku az yakıt ve çok fazla arabayı sıkıştırmamış olursunuz. Aracınıza kurtarmış olursunuz.
Nasıl abi, tavsiye eder misin?
Vallahi gayet memnun kaldım. Eline sağlık.
Beklemiyordun.
Yok, bu kadar beklemiyorum. Ben de şaşırdım.
Ta- tavsiye eder misin yine?
Kesinlikle.
Tamam. Ee, abimize hayırlı olsun diyor Serdar, Serdar abimize. Ya, Serdar abimiz gibi bu şekilde mutlu olmak isteyen arkadaşlarımızı yanımıza bekleriz. Yerimiz Adana ve birçok şehirde şubem mevcuttur arkadaşlar. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.